Arkadaşlar merhabalar, soru bankası kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın çözümlerinden bahsediyorum. Evet, dik üçgende en son üçüncü test çözmüştük. Şimdi dördüncü testteyiz. Hemen dik üçgende dördüncü testi bulalım bakalım. Kitabımızda sayfa numarası yirmi dört ve yirmi beş çözeceğiz. O zaman hazırsak. Kenan Kara T Y T A Y T Geometri soru bankası kitabında dik üçgende dördüncü testin çözümü gelsin bakalım. Evet, sayfa numarası dediğimiz gibi yirmi dörtteyiz şu anda. Şöyle ilk sorumuz Pisagor bağıntısı. Direkt şurada Pisagor bağıntısı. Ee, kolay yolu bilenler yapsın. bir üç kök on üçgeni vardı. üç ise dokuz diyebiliriz direkt böyle. Ya da e, biz en son bir iki kök beş üçgenine kadar biliyorduk. E, buradan da şöyle kısa yoldan da yapabiliriz. Hocam burası üçün bir katı. Burası üçün kök on katı. O zaman şuraya da A diyecek olursam A da neye eşit olacaktır? üçün kare içinde dik kenar olduğu için A kareleri farkı olacak. Yani on eksi bir yapıyor. Yani burası üç yaptı. Kök dokuz üç. üç kere üç dokuz. Yani burayı dokuz diye buluruz. Madem burası dokuz, şuradaki Pisagor bağıntısından üç dört beşin katından dolayı dokuz on iki on beş üçgeninden burası on iki çıkar ki üç dört beşin lütfen beş katına kadar ezberleyin. Ben artık böyle katlar şeklinde yapmayacağımı söylemiştim. Sonra da büyük üçgene bakacak olursam on iki var, yirmi var. Yine on iki yirmi, on iki on altı yirmi, yani şurası on altı olacak. dokuzu buradaysa x'e ne kalır o zaman? yedi kalır. Yani birinci soruyu böylelikle A seçeneği olarak bulduk. İkinci soruya geldik. Eski basımda yeni basıma geçtiğimizde tabii bu sayıları değiştirdik. Çünkü çekmeceyi açtığımda e, çekmece dışarı çıkıyordu. Gerçi bir yorumda şunu görmüştüm. Hocam şey e, ne demişti? Bir şeyli çekmece, işte ne derler ona? Bir şeyli çekmece dışarı doğru çıkabiliyormuş öyle, öyle çekmeceler. Değiştirmesen de olurmuş da olsun. Şimdi üst yüzü dikdörtgen biçiminde olan komodinde A D yüz ve bu D B elli kök beş olarak verilmiş. E bir iki kök beş üçgeni var burada. Küçük olanın kök beş katı. O zaman küçük olan elli olacak. Yani biz burayı ne buluruz böylelikle? elli olarak buluruz. Sen çekmeceyi geri çektiğin zaman yine şuradaki uzunlukta elli yapıyor mu? Yapıyor. Gel buraya da şöyle bir elli de bakalım. Dik üçgen hala burada devam ediyor. Burası da yüz mü? yüz. Sonra diyor ki bize komodinin üst çekmecesi kaç santimetre açılırsa D B üssü yüz otuz olur diye soruluyor. Şuranın yüz otuz olma durumu soruluyor. Arkadaş burası elli ya. beş on katı. on üçün on katı. O zaman beş on iki on üçün on katı. Burası da on ikinin on katı olacak. Kaç santimetre çekmiş oldum o zaman? yüzü buradaysa buraya da yirmi kaldı. yirmi santimetre çektiğim yer. Yani cevap böyle ikinci soruda E seçeneği oldu. Üçe geldik. Eş yapılar var. Kenarlarını hiç yok. Eş yapılar değil. Şu dik üçgeni buraya, bu dik üçgeni buraya, bu dik üçgeni de buraya koymuşum. Şimdi dik üçgen biçimindeki üç adet karton şekildeki gibi birer kenarları çakışacak biçimde birleştirilmiştir. dokuz, sekiz, on, bir de şu uzunluk verilmiş. Bu bilgiyi de kullanalım. A C uzunluğuna A dersem, A C neredesin A C?
A C tamam, şuraya A dersem A B uzunluğu da A artı dörtmüş. Şurası da A artı dörtmüş. Arkadaş ben direkt burada Pisagor bağıntısı yapabilirim. Valla şunu yaparım. on beş varsa hissederim. Normalde A artı dokuzun karesi eşittir A artı dördün karesi artı beşin on beşin karesi deriz ama on beş varsa ne üçgenidir? Ya bu on beş, yirmi, yirmi beş üçgenidir. yirmi yapması için A yerine ne yazarız? on altı yazarız. A yerine on altı yazdığımızda burası yirmi yapıyor. A yerine on altı yazdığımızda o zaman burası da kaç yapıyor arkadaşım? yirmi beş yapıyor. Tamam. Eğer tutmasaydı bir de beş ile ilgili dik kenarda beşin katı, üç katı. beş, on iki, on üçün üç katı var mı diye incelerdim arkadaşım. Neyse biz burayı bulduk. O zaman gerisi kolay. Hocam burada ne var şimdi? Burada da on iki, on altı, yirmi üçgeni var. Yani şunun tamamı yirmi. O zaman buraya ne kaldı? on iki kaldı. E beş, on iki, on üç üçgenden de burayı da on üç olarak buluruz. Yani şu şekilde yapacağını en başta A artı dokuzun karesi eşittir A artı dördün karesi artı on beşin karesi deyip işlem işlem işlemle bulacağını hissederek A'yı biz böylelikle on altı olarak bulduk. Hissetmelerin ne kadar önemli olduğunu daha öncesinde söyledik ve hep ne dedik? Bilen insan hisseder, bilmeyen insan sallar demiştik. Bilelim, hissedelim. Yolumuz güzel bir şekilde gider. Şimdi geldik dördüncü soruya. Evet, hoş geldin. Yapamadın değil mi? Niye? Elin çalışmadı çünkü. Niye elini çalıştırmıyorsun? Niye korkuyorsun? Ya işlem yapmaktan korkuyorsunuz sorularda. Korkma, bir yere başla. Şimdi burada iki dört verilmiş, bir de eşitlikler verilmiş. E burada dik üçgen uygulayacağım belli. Yani bir şuraya ne diyeyim ben? Şuraya ben A diyeyim o zaman. E o zaman buraya A dersem. Hocam burası ne yapıyor? Kare içinde A kare artı dört yapıyor. Değil mi? Çünkü karesi artı karesi bunun karesine eşit. E bunun karesi artı bunun karesinin karekökünü alırsam burası gelir. E hocam çift çizgileri de kullanacağım. Yani şuradaki üçgeni de kullanacağım o zaman. A var, altı var. O zaman burası da kare içinde A kare artı otuz altı değil mi? Evet. O zaman burası da aynı eşit verilmiş. A kare artı otuz altı. Şimdi gel şuraya bak. Şimdi de şurada bir dik üçgen var. Dik üçgen Pisagor bağıntısını uygulayalım burada. Hocam şunun karesi A kare artı otuz altı yaptı. Eşittir. X'in karesi artı şunun karesi. X kare artı A kare artı dört. Karekökler getirdi karesini alınca. Bak A kareler de birbirini götürdü. Yani buradan otuz iki eşittir x kare oldu. X'i de buradan kök otuz iki olarak buluruz. Bu da dört çarpı sekiz olduğu için e, pardon on altı çarpı iki olduğu için daha doğrusu on altı da dışarıya dört diye çıkacağı için dört kök iki diye bulduk. Yani bazen işlem yapmamız gerekiyormuş. Elimizin çalışması gerekiyormuş. O yüzden lütfen elini çalıştırmaya da korkma. Elini korkak alıştırma. Tamam. O eşitlikleri falan kullanmak işte bu şekilde yazarak bir yere A deyip sonra Pisagor bağıntısına başlayarak olur. Geldik beşinci soruya. beşinci soruda da yine hoş geldin. Neyi kullanmadın sen burada? Her verilen bilgiyi kullanacaksın. Neyi kullanmadın? Eşitliği kullanmadın. Eşitlik nasıl kullanılır? Hocam eşitliğin olduğu yerden orta taban çizilir.
Ya böyle çizeceksin ya da böyle çizeceksin. İstediğin şekilde çiz. Böyle çizdiğin zaman ne oluyor? Orta tabandan dolayı hocam burası üç oldu. E bununla bu paralel ya orta tabandan. O zaman burada da bir Z kuralı çıktı mı böyle? Çıktı. E burası doksan oldu. üç, dört, beş. E bu orta taban çizgisiydi. Bunlar birbirine eşit. Yani burası da beş. X'i böylelikle kaç buluruz? on olarak buluruz. Yani her verilen mantığı kullan lütfen. Tamam. Geldik şuraya. E dikten dik çizilmiş burada. Öklit bağıntısı var. E burası da doksan ya. Ben şimdi şuradaki eşitliği kullanacağım. Bak doksandan kenar ortay çizilmiş. O zaman ne oldu burada? Muhteşem üçlü. on sa on, on. Yani burası kaç yaptı? yirmi. Hocam şu dik üçgene bakacak olursam on iki burada var. Ve yirmi burada var. Yani on iki, yirmi. üç, dört, beşin beş katına kadar ezberledin ya. Buraya da on altı dedim mi? Dedin. E burası on altı oldu. E sonra bir bakıyorum ki dikten dik çizilmiş oldu. Öklit bağıntısı var. on ikinin karesi neye eşittir? Hocam on altı çarpı x'e eşittir. O zaman x'i de buradan kaç buluruz? yüz kırk dört bölü on altıdan dokuz olarak buluruz. altıncı soruyu böylelikle A seçeneği olarak bulduk. yediye geldik. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni değil mi? üç, dört, beşin beş katına kadar bilin demiştim. Bizden x isteniyor. X'i nasıl bulacağız? E hocam bütün ya Öklit bağıntılarından da bulabilirsin bu arada da. Gerek yok. Bütün dik üçgenin büyük bütün kenarları belliyken sadece hipotenüse ait yükseklik eksikken alandan gidebiliriz. Alan yirmi beş çarpı x bölü iki. Yani bu üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki bu üçgenin alanı. Aynı zamanda dik üçgen olduğu için dik kenarlar çarpımının yarısı değil midir? Evet. Yani on beş çarpı yirmi bölü iki eşittir aynı zamanda. E hocam burada beşe bölsen beş, beşe bölsen üç, bir daha beşe böl beşe böl dört. dört kere üç de on iki çıkar. Yani x'i böylelikle on iki olarak buluruz. Geldik sekize. Özel açı mantığını kullanacağız. Ne yapacağız? otuzun mantığını şu şekilde kullanabilirim. E o zaman otuz altmış doksan üçgen çıktı. Burada da kırk beş kırk beş doksan üçgen çıktı mı? Çıktı. E şimdi o doksanın karşısı altı kök iki ise otuzun karşısı yarısı olacaktır. Çünkü niye? otuzdan doksana geçiş iki kat, tam tersi. doksandan otuza geçişte ikiye bölünmüş hali yapar. E hocam buraya da bakacak olursam burası da bir dik üçgen ve ikizkenar dik üçgen. Burası da üç kök iki oldu. Yani x de üç kök ikinin kök katı olur. Dik kenardan hipotenüse geçiş kök katı olduğundan dolayı. Şu x'in çarpı iki, dolayısıyla iki kere üç altı mı yaptı cevap? Evet. Böylelikle sekizinci soruyu C seçeneği olarak bulduk. Geldik dokuza. E burada direkt dik üçgen verilmiş zaten. Hatta nasıl bir dik üçgen? Hocam kırk beş doksan kırk beş üçgeni oldu. on iki kök iki. on iki kök iki. Burası da ne oluyor o zaman? Kök iki katı. on iki kök ikinin kök iki katı şu iki yapıyor ya, yirmi dört yapar. Burası yirmi dört. Sonra benden x isteniyor. E hocam x isteniyorsa doksan dereceye karşılık getirmem lazım. E bu bir ikizkenar. E tabana ait yükseklik çizebilirim. Taban mevcutsa. Çünkü ek çizimde de öğrendik bunu. Hop, tabana ait yüksekliği çizsem böyle. on iki on iki yapar burası. Hatta burada kırk beş kırk beş doksan üçgen çıktı mı? Hatta burası da kırk beş oldu mu? Oldu. Bak doksan kırk beş ise burası da kırk beş. Ya da e, kırk beş doksan ise burası da kırk beş oldu.
E o zaman on iki ise burası da on iki değil mi? İkizkenar dik üçgenden dolayı. Evet, on ikiyi yazdım. Ve sonra şu üçgende dik üçgene bakıyorum. Dik üçgene baktığım zaman hocam on iki burası, on altı burası, üç, dört, beşin katı. Lütfen ezberleyin. on iki, on altı, yirmi üçgeninden cevap yirmi çıktı. dokuzuncu soru böylelikle D seçeneği oldu arkadaşım. Geldik onuncu soruya. onuncu soruda da aşağıda yere dik olacak şekilde konumlandırılmış direk verilmiştir. Fırtına nedeniyle direk yüz yirmi derecelik açı yapacak şekilde kırılıyor. Buna göre kırılmış olan direğin A üssü C noktalar arasındaki uzaklık nedir diye soruluyor. E tamam, olay bitti arkadaşım. Şurası bir, burası üç mü? Sonuçta kalem döndürdüğümde yine aynı kalem. B noktasından kırılmış A B uzunluğu hala bir. A üssü B uzunluğu hala bir yani. E bizden ne isteniyor? Şu uzunluk isteniyor kardeşim. Yani <clears throat> şöyle bir üçgen çıktı arkadaş. Şuraya çizeyim mi? yüz yirminin kolları bire üç. Yani şöyle çizersem daha net göreceksin. Şöyle yüz yirminin kolları bire üç. Şurası bir, burası üç. Ve bizden de şuradaki x uzunluğu isteniyor. Hocam hadi bakalım ne yapacaksın şimdi? Ben dik çizerek yapamayacağım gibi gözüküyor. Çünkü şurası altmış, dik çizsem hocam bir bölü iki çıkıyor. Burası da kök üç bölü iki geliyor. E, tamam, Pisagor bağıntısından çıkar. Sadece bölülü olacak. Sıkıntı yok. Yapabiliriz. Hiç problem yok. Ama ben bölülerde işlemi sevmiyorum. Ya da yüz yirminin burası altmış ya. Şuradan dik çizersem de doksanın karşısı üç, otuzun karşısı üç bölü iki. Yine bölülerle uğraşacağım. Ha böyle durumda ne yaparsın? Hani biz nasıl ki çok büyük sayılarda böyle en sade şeklinde getirebiliyorsak, e madem burada her iki kenarın da tek olması benim canımı sıktı. O zaman ben bu kenarları şey yapabilirim kardeşim. Ne yapabilirim? Bu kenarların bu sefer iki katını alabilirim. Şöyle iki katını alıp işlem yapayım ben. Şöyle yüz yirmi derece bir ve iki, pardon iki ve altı diyeyim buraya. Şimdi yüz yirminin mantığını kullanayım. Hocam burası altmış. Çekerim bir doksan derece. doksanın karşısı iki, otuzun karşısı bir. Burası da kök üç yaptı mı yaptı. Sonra kök üç ve yediden dolayı x'e ulaşırım. Ama buraya y diyeyim ben, pardon. Y kare buradan kök üçün karesi üç artı yedinin karesi kırk dokuz yaptı. elli iki yaptı. Y'yi de buradan kök elli iki buluruz. Yani dört çarpı on üç ya bu. dört de dışarıya iki diye çıktı ya. iki kök on üç oldu. Evet, burası iki kök on üç oldu. Dikkat et. Ben iki katlı halini yazdım daha rahat bulmak için. iki katlı hali on iki kök on üç çıktıysa o zaman buradaki x de ne olacaktır? Sadece ve sadece kök on üç çıkacaktır. Yani inatla kosinüs teoremini yine kullanmadım. Ama bak güzel bir şey daha öğrenmiş olduk. Bazen biz çok büyük sayılarda küçültüyoruz. Ortak katı alıyoruz. Bazen de çok küçük sayılar varsa onu da belli bir sayıyla da genişletebildiğimizi gördük. Tek sayı olması canımızı sıkıyordu. O yüzden burada çarptık. Dedik ya size bu bir öğrenme yolculuğu. Bak bir şeyler daha öğrenmeye devam ediyoruz. Nerede? Soru bankasında da yine aynı şekilde öğrenmeye devam ediyoruz. Geldik bir sonraki soruya. Sözel bir soru. Bak sözel sorularda dikkatli bir şekilde sadece ne diyorsa o hamleleri yapacaksın. Ve yeni hamle çıkıyorsa o hamleyi de şekil üzerinde göstereceksin. Korkma sorudan. Şimdi akıntının olmadığı, denizin durgun olduğu bir günde Alper Teknesiyle G limanından yola çıkıyor. Hadi bakalım. Alper'i G limanından yola çıkartalım. Şöyle G limanı burası. Şimdi ne diyor bu? Önce on deniz mili kuzeye doğru gider. Şimdi şunu biliyoruz değil mi? Şurası kuzey, burası güney. Burası doğu, burası batı. Kuzey güney çizgisiyle doğu batı çizgisinin doksan derece olduğunu biliyoruz. on deniz mili kuzeye gitsin bakalım şöyle. Şöyle götürdüm. on deniz mili gitti. Tamam, şurası on. Aklında bulunsun. Sonra ne diyor? Ardından diyor yönünü kuzeye göre saat yönünün tersine. Şöyle sen ters görüyorsun. Şu şekilde saat yönünün tersine çevirecek. Normalde gitmesi gereken yön şu şekilde değil mi? Şimdi buradan saat yönünün tersine doğru döndüreceğim. Hop, bu şekilde yüz yirmi derece döndürüp bu sefer kaç gidiyormuşum? Bu sefer de altı birim gidiyormuşum. Bak aradaki açı yüz yirmi olsun demiyor. Şuradan yüz yirmi derece döndüreceğim. Önceden bu yönlü gidecekti. Şimdi buraya geldi. yüz yirmi derece dönmüş hali. Yani burada kaçımız kaç derece yaptı o zaman? altmış. Ve ne kadar gittim? altı gittim. Ve buraya kadar geldim. Tamam. Güzel. altı deniz mili daha yol ilerliyor. Son olarak da aynı şekilde yönünü yine yüz yirmi derece saat yönünün tersine çevirip normalde gitmiş olsaydı bu şekilde gidecekti. Şimdi buradan yönünü yine saat yönünün tersine bu şekilde yüz yirmi derece döndüreceğim. yüz yirmi derece döndüreceğim ve şu şekilde gideceğim. Ne kadar gideceğim? on iki gideceğim. Şöyle gideceğim arkadaşlar. Bak şöyle gittim. Şurası yüz yirmi derece. Burası kaç oldu? altmış oldu. Aa hocam burada ne çıktı? altmış, altmış. Burası da altmış oldu mu? Oldu. O çizgiyi bak şuradan şöyle geçemezdi. Çünkü eşkenar oluşturuyor. altı, altı, altı olması lazım. Demek ki burayı da kesiyormuş. Doğru yol. Ve gittiği yerde M noktasıymış burası. E altmış altmış olduysa burası da altmış oldu. Bir eşkenar üçgen çıktı. Burası altı ise burası da altı. Burası da altı oldu. Buraya kaç kaldı? dört kaldı. E bizim eleman zaten on iki gitmişti. altısı buradaysa buraya da altı kaldı mı? Kaldı. E şimdi burada kaç kaç derece? altmış derece. Şimdi bizden ne isteniyor? Şuradaki uzunluk G M uzunluğu nedir diye soruluyor. E arkadaş burada ne çıktı? Bak bir, dört var, altı var, altmış derece var. Kosinüs teoremi mi? Tabii ki kosinüs teoremi değil. Tabii ki doksan derece çizeceğiz. Özel açı mantığını kullanayım. Çekeyim buradan doksan derece. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı iki yapar. Buraya dört kaldı. Burası da iki kök üç oldu. Şurası da doksan olduğundan yap Pisagor'unu. X kare buradan iki kök üçün karesi artı dördün karesi. E, ortak çarpandan da yapabilirdik ama neyse. E, buradan on iki artı on altı yaptı. O da kaç yaptı? yirmi sekiz yaptı. O zaman x de böylelikle kök yirmi sekiz. Bu da dört çarpı yedi ya. dört dışarıya iki diye çıkar ya. Cevaba iki kök yedi diye ulaşırız. Ve on birinci soru böylelikle B seçeneği çıktı. Çok güzel bir soru. Sınavda bak daha öncesinde bu mantıkta soru soruldu ama bak ben bunu daha farklı mantıkta sordum. Üçgende açıda mı ne sorulmuştu bu? Ben bunu getirdim özel açılı üçgenlerin içerisine koydum ve gerçekten çok hoş bir soru oldu. Ve geçen sene kitapta cümle bu şekilde değildi. Cümleyi de düzelttik.
Biraz yapay zekayı da kullandım burada. E, mantık şu olsun şöyle olsun diye. Tam akıcı dile getirdim yani böyle soruyu. Ee, çok da güzel anlatılmış bir soru. Çok da güzel hoş sorulardan biri oldu arkadaşlar. Şurada eşkenar çıkması da gayet de soruyu güzel yapıyor. Gerçekten çok hoş soru. Bu testin yıldızlık sorularından biri diyebiliriz. Hatta bu testin değil, sınav, yani kitap bittiğinde şöyle geri dönüp bakacağın sorulardan biri diyebilirim arkadaşlar bu. Evet, böylelikle on birinci soruyu da hallettik. Yani test dördü de halletmiş bulunuyoruz. E o zaman sırada ne var? Test beş var. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde, dik üçgende test beşin çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.